Herkese merhaba. Bugün masamızda Türkiye'nin altın madenciliği devlerinden biri var. Koza Altın, yani borsadaki adıyla KOZAL. Gelin hep birlikte son finansal raporuna, rakamların bize ne anlattığına bir bakalım. Ve konuya direkt en can alıcı noktadan girelim. Ekranda gördüğünüz bu rakam var ya, yüzde beş yüz altmış üç. İşte bu son dönemin en çok konuşulan rakamlarından biri. Peki Kozal'ın karında böylesine devasa bir artışın sırrı ne olabilir? Gelin bu sorunun cevabını arayalım. Şimdi bu yüzde beş yüz altmış üçü anlamak için yılın ilk dokuz aylık dönemindeki ana rakamlara, yani işin manşetine bir göz atmamız lazım. İşte tablo karşımızda. Bakın, satışlardaki yüzde otuz ikilik artış bile kendi başına gayet başarılı bir performans. Ama asıl olay, yani o manşetlerdeki rakam net kârda. Şirket net kârını altı yüz seksen dokuz milyon liradan almış, tam dört buçuk milyar liranın üzerine çıkarmış. Evet, yanlış duymadınız. Bu da o meşhur yüzde beş yüz altmış üçlük, yani gerçekten akıl almaz bir sıçrama demek oluyor. İyi de bu kadar büyük bir kâr nereden geldi? Yani bu bir kerelik bir şans mı? Yoksa şirketin makine dairesi gerçekten bu kadar güçlü mü çalışıyor? İşte sorunun cevabı da burada yatıyor. Bu büyüme tek seferlik bir gelirden değil, şirketin ana faaliyetlerinin, yani o sağlam çekirdek işinin ne kadar güçlü olduğundan kaynaklanıyor. Bakın, şu rakam çok önemli. üç nokta sıfır dört milyar lira. Bu şirketin net esas faaliyet kârı. Yani ne demek bu? Basitçe şirketin sadece ana işinden, yani altın madenciliğinden, altını çıkarıp satmasından elde ettiği kâr. Sadece bu rakam bile operasyonel olarak ne kadar karlı bir yapıya sahip olduklarını bize net bir şekilde gösteriyor. Ama durun, hepsi bu kadar da değil. Ana işi bir kenara koyalım, şirketin yatırım faaliyetlerinden elde ettiği gelire bakın, neredeyse dört milyar liraya yakın ek bir katkı. Yani özetle hem ana iş kolu tıkır tıkır işliyor hem de yatırımları resmen para basıyor. Peki bu kadar yüksek karlılık şirketin genel finansal yapısını nasıl etkiliyor? Şimdi hikayenin bence en çarpıcı kısmına geliyoruz. Şirketin o adeta bir kaleyi andıran bilançosunu. Size bir soru. Aklınızdan bir rakam tutun. Bu kadar büyük, milyarlarca liralık bir şirketin ne kadar finansal borcu vardır sizce? Yani bankalara, finans kurumlarına olan borçlarından bahsediyorum. Cevap gerçekten şaşırtıcı. Sadece bir buçuk milyon lira civarında. Milyarlarca liralık bir dev için bu rakam, hani tabiri caizse devede kulak bile değil. Neredeyse borçhanesi boş diyebiliriz. Tamam, borç yok denecek kadar az. Peki madalyonun diğer yüzünde ne var? Yani kasada, şirketin elindeki nakit gücü ne durumda? İşte inanılmaz bir rakam daha. Şirket tam on sekiz nokta kırk sekiz milyar liralık, yani neredeyse on sekiz buçuk milyar liralık bir nakit ve nakit benzeri varlık dağı üzerinde oturuyor.
Ve şu grafik durumu o kadar güzel özetliyor ki, bakın o devasa nakit ve yatırım sütununun yanında borç çubuğu neredeyse görünmüyor bile. Hani şöyle düşünün, cebinizde on sekiz buçuk milyar lira varken birine sadece bir buçuk milyon lira borcunuz var. Bu inanılmaz bir finansal güç ve esneklik anlamına geliyor. Tabii, resmin tamamını görebilmek için sadece parlak rakamlara değil, bilançonun biraz daha ince, teknik detaylarına da bakmakta fayda var. Mesela ticari alacak ve borçlara bakalım. Burada ilginç bir durum var. Şirketin müşterilerinden alacağı çok düşük, sadece bir nokta dört milyon lira. Ama tedarikçilerine olan borcu altı yüz seksen beş milyon liranın üzerinde. Bu ne demek? Şirket malını sattığı anda parasını peşin alıyor. Ama kendi aldığı mal ve hizmetlerin parasını daha uzun vadede ödüyor. Bu hem nakit akışını çok iyi yönettiğini hem de pazarlık gücünün ne kadar yüksek olduğunu gösteren çok önemli bir detaydır. Finansal raporları incelerken karşınıza net parasal pozisyon kaybı diye bir kalem çıkabilir ve rakam da oldukça yüksek. iki nokta altmış bir milyar lira. Bu sakın gözünüzü korkutmasın ya da kafanızı karıştırmasın. Bu, şirketin kasasından çıkan gerçek bir para değil. Sadece yüksek enflasyon nedeniyle eldeki nakdin alım gücünün kağıt üzerinde ne kadar eridiğini gösteren bir muhasebe kaydı. Yani Koza Altın gibi nakit zengini şirketler için bu beklenen ve kaçınılmaz bir durum. Peki, tüm bu anlattığımız güçlü rakamlar, karlılık, nakit gücü, bütün bunlar piyasada nasıl bir karşılık buluyor? Yani yatırımcılar bu şirkete ne kadar değer biçiyor? Gelin temel değerleme oranlarına bakalım. Fiyat kazanç yani F L K oranı on dokuz nokta kırk altı. Bu, yatırımcıların şirketin kazandığı her bir lira için yaklaşık on dokuz buçuk lira ödemeyi kabul ettiğini gösteriyor. Piyasa değeri defter değeri oranı ise iki nokta on yedi. Yani piyasa şirketin öz kaynaklarının, defterdeki varlıklarının yaklaşık iki katından daha fazla bir değer biçiyor. Bütün bunların sonucunda ortaya çıkan toplam piyasa değeri ise doksan milyar liraya aşmış durumda. Sonuç olarak toparlarsak, karşımızda karını patlatmış, borcu neredeyse hiç olmayan ve kasası nakit dolu, inanılmaz güçlü bir finansal yapı var. Bu durumda akıllara şu soruyu getiriyor. Peki şimdi ne olacak? Koza Altın, elindeki bu devasa güçle ne yapacak? Yeni büyük yatırımlar mı gelecek? Hissedarlara rekor temettü mü dağıtılacak? Yoksa belki de büyük bir şirket satın alması mı gündemde? İşte bir sonraki bölümün en merak edilen konusu da bu olacak.